Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sorarsanızsa iyiyiz. İyiyiz. Nefes alıyoruzsa demek iyiyiz. Arkadaşlar benim bu güzelim bakın. Kışın günü belə çiçək açır. Size istedim bunu göstereyim. Harikadır değil mi? Bunlar çok güzeldi. Bayılırım ya. Bugün açtı.
Evet bakın arkadaşlar ne güzeller.
Yaşam sebebim. Hayatımın anlamı. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videoda bir kere görebildiniz beni.
Allah'ım, Allah'ım. İyi ki varlar. İyi ki çocuklarımız var. Yaşamaya anlamımız var. Bizi bu dünyaya tutacak, sırım sırım saklayacak, mecbur tutacak evlatlarımız var. Evet arkadaşlar, ilk defa da 3 tane atır. 4 taneydi hatta. Üstünden kedi mi falan mı geçmişti, buradaydı. O kurudu düştü ya da soyuqlara çok tab getirmedi. Böyle arkadaşlar, demek bizim burada bir yağmur yağdı. Kaç gündür yağır. Bu sene bayağı yağmur yağır. Çok şükür bu sene çok iyi yağmur yağdı. Bunlara tokunmayacağım. Tüm saksını doldursun ondan sonra. Bakın bu da farklı bir turuncu kırmızı gibi açır. Bu da farklıdır. Buna bakın, yavrularını görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, çok güzel yağmur yağdı. Bilirsiniz nasıl yağmur yağdı? Çaydanlık düşün, sadece böyle düşünün. Sanki çaydanlığın ağzından su tökürsen. Bak öyle. Bakın başladılar. Evet. Çaydanlığın ağzından su dökürsen öylesine yağmur yağdı. Ve bir de kaç gündür böyle yağır. Harika. Evdeki çiçeklerimin hepsini dışarı çıkarmıştım. Hepsini. Bu da açacak. Aslında bunu da dışarı güneşin önüne koysam. Bu da açmıştı. Yine açır. Tüylü kaktüsleri çok <laughs> çok seviyorum tüylü kaktüsleri. Bakın geçen size ne söylemiştim. Başından kestim. Görüyor musunuz? Kestiğim yerleri görüyor musunuz? Hepsi yavrulu. Bakın burada bir tane. Burada da bir tanesi var. Bak bu ikisinin arasında biri de gelir. Küçücük. Bunda iki tanedir. <coughs> Kusura bakmayın. Daha dün daha kıpkırmızıydı. Geçen sene bu kızarmamıştı. Çünkü soğuk değildi. Bu sene bunun kızarmasından Kıbrıs'ın sıcak geceleri soğuk olduğu belli olur. Gündüzler soğuk olmur arkadaşlar. Gündüzler çok güzeldi hava. Güllük gülistanlık. Bizde öyle değerler. Ama geceleri durabilirsinse dışarıda dur. Hakikaten soğuk olur. Kıbrıs öyle. Gündüzler sıcak, geceleri çok soğuk olur kışı. Aşırı soğuk olur. Öyle böyle yok yani. Bakın arkadaşlar bu beyazıdır şeyin. Ah bunu ekeyim ben. Atmayayım. Evet. Bundan.
Bu hortumun o zehirli çiçeğin beyazındandır. Türk'ün şapkası yere ektim, toparlanır. Çok iyi ki yere ekmişim bunların. Hepsi toparlanır arkadaşlar. İyi ki, iyi ki. Başka neye gösterecektim size? Yeni saksılar değiştim. Bunu buraya keçirdim. Getirdim koydum buraya. Böyük saksıya. Demek arkadaşlar bunun kökünde ile soğan var. Yani bilin soğan. Kökünde bak böyle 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 soğanlar var idi. Demek ki sağlam bir soğan yapır kökünde. Güzelime bakın. Çok güzel yağmur yağdı ama kaç gündür böyle yağır. Çok güzel maşallah. Allah'ım min bereket versin. Evet tarlam yok, bir şeyim yok. Ama yağmur yağmağına çok sevinəm, mutluyam. Çünkü bereket ruzi yağmurdadır. Ne olsun ki tarlamız yoktu. Bir şeyimiz yoktu. Çok güzelsin annem. Evet. Bunlardan beyazım daştı. Şimdi size onu göstereyim. Değil mi arkadaşlar? İnanmırdım bunun başı ki bitine bu kaktüsün. Bakın başı da bitti. Kökü iki yavru verdi. Bu da tüklü olanlardan da inşallah tutar. Ölmezler ya. Ölmeyin lütfen. Bakın. Gerek götürmeyeydim elime. Gerek ki götürmeyeydim. Bu tüklü kaktüslerin İncilay abla yolladığı kaktüstü. Kökü durur. Anaç durur. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Anlamadım, boğazıma bir şeyler oldu. Bunu kopardım buradan. Bunların zamanı geçti. Yenileri gelecek. Ay çok güzel. Bu da çok güzel. Anne bunun çiçeğini uşaqlar koparmış buradan. Ona canım sıkıldı. Bayağı. Buna bakın. Bunun güzelliğine bakın. Bu yağmur suyudur. Hansısa bir çiçeğime tökeceğim, ona göre tutmuşum burada. Heyfim gelir yağmur suyunu. Arkadaşlar benim oğluma bakın, beni izleyir. Benim çocuğuma bakın. Oğlum. Annem kesin ayağına benim kaktüsümden batıptı. Ne bu kaktüs? Ay Allah. Arkadaşlar eğer eviniz küçükse bakamayacaksınız size, sakın almayın bu kaktüsten. Bütün her yeri istila etmiş. Her yeri, her yeri. Çok fena bir kaktüs. Çok çok çok. Bakın bunu da eksen bu da tutacak. Yani her yer onlarla doludur. Yok yoktu da. Oğlum. Aşkım. Annem. Seviyorum oğlum seni. Aşkım. Çok seviyorum annem. Bu bizim paşamız. Bunun ismini koymuyor kızım. Allah Allah. Bu da çok kötü bir kedi. Evlere girir. Oğlum. Paşa. Paşa paşa. Paşa burada.
Bu güzelliğe de bakın. Çok güzel. Oğlum, seviyorum annem seni, seviyorum annem seni. Seviyorum. Yok, dişleme elimi. Ağzıma alma. Anima, acıma, acıma, anima, anima, anima. Bana bakın. Arkadaşlar kaktüslerimin başları sulamıram ama yine de böyle qaralmalar olur. Keseceğim, yine keseceğim. Bunu kesmiştim, yine keseceğim. Anlamıram ne baş verir. Anlamıyorum. Bunun güzelliğine bakın. Bunun alıp getirdiğim kadının bahçesini çekmiştim zaten, görmüştünüz. Anaç olanı görmüştünüz. Ne kadar büyüğüydü. Buna bakın. Kış olmuş hala coşur. O yağmurlardan biraz çiçekleri deformasyon oldu ama harika çiçeği açır. Çok güzel. Beyaz şey açtı. Beyazım açtı bakın. Beyazım açtı, görüyor musunuz? Bunu yeniden ekeceğim. Başka bir yere ekeceğim. Anlamıram ya, bakın bitmişti. Kökünden kurudu gitti. Keşke bunu önceden bilseydim. Anlamadım. Kesseydim olardı. Heyf oldu. Bakın bu da öyle. Aha. Bitmiş. Yavru vermiş. Kökünden çürümüş. Suyu sevmir bu. Tek anladığım bir şey var. Suyu sevmir. Bakın. Galiba ben bunu fazla kaçırdım. Ara sıra suladım ya. Tez tez suladım. Ona göre böyle oldu. Gerek ki sulamayayım onu. Burada başka bir şey de göstereceğim size. Bakın bunlar da özel türdü. Bu ikisi. Bunun başını elə bildim çürüyür. Başını kestim, ektim bura. Bu da tuttu, bu da ama hiç yavru vermedi. Baxaq görək nə zaman yavru verəcək. Bu ikisi liliumdur. Bu üçü liliumdur. Bunlar hanımeli. Bütün senen açır bu böyle. Bazen çok açır, bazen az açır. Bu da açmış. Bunlar mən bekləyirəm ki, bu toxumlar partlasın. Partlayanda toplayacağım. Partlamamış toplasam olmayacaq. Bir də bura baxın arkadaşlar. Bunlar soğandır. Bu tarafsa sarımsaqdır. Soğan, sarımsaq əkdim. Burada cin biber var. İnşallah bunu salyangozlar yemez. Bəlkə də götürüb qapıda tutsam heç nə olmaz. Bunu əkdim, tutmadı. Heç biri tutmadı. Maalesef. Bir defa tutturdum sonra olmadı. Paşa, ne geziyorsun annem? Oğlum, seni seviyorum aşkım. Bunu ektim gettim buraya. Çok hiç kökü yoktu bunun. Arkadaşlar kök adlanan yok. Ona göre de küçük qablara ekebilirsiniz.
Bu gece unutmuşum bunlar dışarıda maalesef. Çocuklarımı dışarıda unutmuşum. İnşallah hiç olmaz. Hastalanmazlar kuzularım. Annem hiç konuşmursunuz. Niye? Bunu bilsiniz ne kadar götürmüştüm. Bu kadar küçücük bir şey almıştım getirende. Bir bahçeden. Onu da çekmiştim zaten. Bakın indi. Yerden toplamışım ha. Hemen o kaktüsten. Görüyor musunuz? Buna bakın. Güzelliğe bakın. Güzellik güzellik çok güzeldi. Maşallah hepsini yağmura düzdüm. Hepsinin dibi sudu. Çok güzel oldu. Hepsi yağmurda güzel ıslandılar. Bunun dibine bakın. Suyunu biraz boşalttım, yarısını boşaltmadım. Ki koyun yağmur suyunda kalsın. Buna bakın. Heyf bunun beyazını tutturamadım arkadaşlar. Tutmuştu. Çok güzel olmuştu. Şey yaptım. Saksı değişimi yaptım. Orada öldü. Beyazını çok beğenmiştim. Bunu da seviyorum. Beyazını da yani beğenmiştim. Bu da oldu. Toparlandı. Aslında bu saksını yere indirsem, köküne baksam, çünkü kurumalar var. Çok güzel olacak. Bunlar nasıl? Bunun yaprakları böyle. Yeni dallar verir. Eski yapraklar kendiliğinden kuruyor gelir. Bakın böyle yeni dallar. Ay, bunun altını delmemiş ama bakın suyun içindedir. Aloe vera bakın. Yaprakları kurumuş, bunları çekip çıkartmam gerek. Ah, neyse çıkartabilmedim. Bu da suyun altında, altını delmemişim. Zaten olmadı, iyi olmadı. Oy. Kızımın ektiği altını delmem gerek. Ay çok güzelsin annem. Bu kokmuyor arkadaşlar. Bunun kokusu yok.
Bunlar da toparlandı hepsi. Yavrulara bak, çok hoşuma gidiyor. Her yeri yavruyla dolu. Başka bir şey gösterecektim. Bu olmamış. Bu tutmamış. <coughs> Bunu koyun buraya, ekerim. Gözümün önünde olsun. Böyle dizdim. Biraz yağmur suyu topladım. Çok fazla yok. Neyi göstereceydim? Evet, bu güzelimi de buraya koydum. Oradan uzaksın çünkü yere değerdi. Yerden kestim, çıkarttım. Ne de yağımın altında kalan? Heh, dursun burada. Bunu salyangoz ne hallere koymuş. Bunu da getirdim buraya. Köyüne. Bu birleşik kaktuslarım da böyle açacaktı. Sadece olarak bu açtı. Döküldü yere. Yeniden ektim. Ona göre de çiçekleri gitti. Bu sene bu kadar oldu artık. Bunlar, bak burada bir tane açıktı. Mor yıldız. Bu kurumuş. Bunu atım geçsin. Aslında eksem olur. Ekeyim. Güzelliğe bakın. Biraz buralardan kestim, ektim. <clears throat> Bu da çok güzeldi. Allah Allah, buradan yavru vermiş. Ay ben şok. Uzanmadı, yavru verdi. Kızarmışlar. Arada bizde de demek kızarırlar he. Neyi çekeceydim? Buradan da buraya bir şeyler çıkarttım. Çünkü gölgede kalmıştı. Orada toparlanamamışlar. Sıkışmışlar hepsi. Bunun çiçeğiydi. Freti olmalıydı he. Çok güzeldi. Hala ara ara üstünde açanlar var. Kalanfirler. Salyangozlara bakın arasında. Oraya elimi sokamam ki. Alıyor bir yerler. Güzelliğe bakın. Güzelim.
Çok güzeldi. Güzelim, güzelim. Hadi bir sen de aç annem. Sen de aç, sen. Ay deyirəm də nəsə yapacağım. Bunu sulamam gerek. Karıncalaşmış. Dibi karınca sarkmış. Aman Allah'ım. Acilen gelim götürüm oradan sulayım. Çünkü karıncalar başka çiçeklerin dibine gitmesin. Bu çok güzel olmuş. Bunlar da açmaya hazırlanırlar. Baxaq görək nasıl olacaqlar. Qalanlarım budur. Bunlar da bir-bir hepsi gedir zaten. Evet, bunu da elimde gezdirirəm. İndi sizə şeyi göstərim. Saxsı dəyişimi yapmışım. Saxsı aldım. Onları əkdim. Onu göstereyim size arkadaşlar. Kedi gelir. Alo. Ne yapıyorsun aşkım? Annem, aşkım, seviyorum oğlum seni. Oğlum seviyorum seni oğlum. Evet, bunların saksılarını değiştim. Bu ikisinin saksısını değiştim. Bunu ekmem gerek. Orada olmaz o. Bunu da saksısını değiştim arkadaşlar. Böylesine güzel bir saksıya ektim. Bunu da ektim saksıya. Şimdi bunu böyle yok. Böyle tutacağım. Dönsün güneşe taraf. Bunun da saksısını değiştim. Güzel. Bu da bir kopmuştu. Ektim oraya. Dediğim gibi evdeki çiçeklerin hepsini dışarı çıkarttım. Buradaki gölgede olan çiçeklerin hepsini yağmura çıkarttım. Hepsini. Bu bilmirəm tuttu mu tutmadı mı. Bir aydır bəndədir. Bir bir dalları qopur gedir. Anlamadım. Baxaq görək nə olacaq. Şeylər. Paskalyalarım. Çünkü bunlar Paskalya bayramında açır. Bax bu qopmuş. Bu iyi değil. Bunu yenidən əkəcəm. Ayrı iki tane hətta əkməm gerek. Baxın buradan kök belə salmış. Demek ki zamanında iyi değilmiş. Ben anlamamışım. Görüyor musunuz? Onu əkən kimi tutacaq. Bunu kedi, köpək aşırmıştı. Ondan olmuş. Əslində bunun da saksısı dəyişilməlidir amma cəsarət etmirəm dağılmasın deyə. Bunun saksısını dəyişdim. Çox şükür heç nə olmadı. Çox şükür. Hadi paskalyamızı da bura əkəlim. Abba. Hadi hayırlısı. Bunu da saksısını dəyişdim baxın arkadaşlar. Çok güzel oldu kızım. Bayağı bir çiçeğimi de komşuya verdim. Evde bakabilmediklerimi, menekşelerimin hepsini, orkidamı, menekşelerimi. Yılbaşıma bakın, çok güzel olmuş. Annesinin kuzusu. Aşkım. Bir tanem açacak. Bir yılbaşılarda tomurcukladılar. Ama bu daha güzel oldu.
Bunlardan yendirdim aşağı. Hem yağmur vurdu, hem kuruyanlar vardı. Onları koparttım. Bunları yeniden ekmem gerek. Kırıldılar, döküldüler. Bakın bu da kırıktı. Görüyor musunuz? Kırık değil. Aslında kökünden çürümüş bunlar. Anlamadım yine niye. Köklerinden. Bunların hepsi kökünden çürümüşler. Ekmem gerek. Ay buna bayılırım sen. Annem çok güzelsin. Bu da sık. Bu. Güzelim de böyle çok güzeldi. Çok. İçinden bunun bayağı tutan oldu. Hepsi gidiyordu ama ektim yeniden olan oldu yani. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abone olup çiçekten böcekten bir yorum yapsanız bana yeter. Hep söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bu galiba farklıdır. Evet, bu farklıdır. Bunları beğeniyorum. Çok güzel olur. Saksını dolduranda. Bunun güzelliğine bakın. Görün ne boyda olmuş. Ay ölür değil bu sanki. Sıcaklarda. Yağmur yağan gibi toparlandı. Çok güzelsin annem. Her yer çiçek. Evet, gördüğünüz gibi her yer çiçek. Her şey çiçek. Burada neyse bir şey göstereceğim size ama şu an aklımda değil. Evet, bunların hepsinin altını aslında delmem gerek. Çünkü çürümüş mü bu? Yok, yine bunu çürümüş. Bunların hepsinin altını delmem gerek. Hepsini delmemiştim, öyle ekmiştim. Bizim burası sıcak olduğu için, çok fazla yağmur yağmadığı için. Bak, 1, 2, 3, 4, 4 tür burada var. Bunun yeşili de var bende. Ay çok güzelsin annem. Bunu da boşaltmak gerek suyunu. Ay bütün suyun içinde de onu oradan çıkardım. Çıkardım ki güzel olsunlar. Ölmesinler, yazıklar. Bunun hepsi aynı renk değil arkadaşlar. Turuncu değil. Burada bende bayağı bir tür var. Bayağı. Seneye inşallah ilkbahara hepsi açacak, göreceğin. Çok farklıdır ya bu. Buna ben hayranım hayran. Komşudan almıştım. Ay yaprağı düştü. Atın buraya yaprağı.
Buna bakın. Evet, bunu sonuncu defa çektikten sonra şey oldu. Ortası elimde koptu. Böyle yanları doludu zaten. Koptuktan sonra bakın hele gene yavru verir. Aslında bunları buralardan çıkartsam bu buranı full dolduracak. Çıkartsam. Ama çiçeklere çok fazla zaman ayırmıram maalesef.